Dur, şu köpekle bir fotoğrafımızı alalım. Bakalım nasıl çıkacağız. Çektim. Bakalım nasıl. Güzelmiş. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen 3 yeni karaktere bakacağız. Evet. Brawl Stars'a yeni gelen 3 yeni karaktere bakacağız. Merak ediyor musunuz? Ben merak ediyorum mesela. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. O zaman hadi gelin videomuza geçelim. Hop. Olmaz. Geçiş olmadı, bekle. Evet. Geçiş gelsin. Dur. Nasıl geçişte? Evet, videomuza geldik. Neyse, çok saçmalamayalım. Evet arkadaşlar, çok saçmalamayalım. Şimdi biraz aşağıda oturayım da siz de beni görün. Şöyle yapayım, tamam. Şöyle, tamam. Evet. Video için birazcık benim kullandığım aşağı indim. Brawl Stars interneti var mı? Var. Var. Brawl Stars'a giriyoruz. Bu Brawl Stars mı? Brawl Stars mı? Ben anlamadım ki bunu. Brave Stars mı? Hani A var ya. A Brave Stars. Brawl Stars. Ekmek eksi. Allah. Dur dur. Evet, en son Mortis'teydim. Bakın karakterlere bakın, ne kadar fazla karakterim var. Ben sonraki kademeye en yakın Colt varmış. Evet arkadaşlar, ben Mortis'le aslında iyi oynuyorum. Mortis'i seçeceğim, hatta Mortis'i kalpleyeceğim. Mortis favorilere eklendi. Hatta dur dur, ben Edgar'ı favorilere ekledim mi? Tamam. Edgar'la bir oynayacağım. Oynayacağım derken bir kere oynayayım ya. O kadar boş zamanımız gelmesin. Bir kere oynayayım, sonra karakterlere bakacağım. O zaman oyuna geçelim. Evet. Woo. Hop. Direkt böyle öldürürüm kutuyu. O 6010 canım var şu anda.
Şuradan şuraya atlayarsak. Burası kötü bak. Anam vallahi Barley. Barley'den kaç. Anam sen git. Ya sen bari beni öldürmeye çalışma. Barley orada. Yok dur. Canım bir yenilersin, sana gününü göstereceğim. Bekle. Üstüne şöyle Edgar olarak bir anda atlarsam. Gel buraya. Şuradan direkt vurup öldüremedim. Anam boşa gitti. Üstüne atlarım ben de. O ana. Aba. Aba. Ya ben ne kadar noob bir insanım ya. Çıkış yap. Bak. Anam. Beşinci oluyoruz. Bak Edgar'ı sevince bak. Şöyle şöyle vuracak kafasına bak. Ya salak mısın Edgar ya? Deli misin?
I could do this if I wanted to.
Abi şey gelmiş 4 tane. Bu ne? One yeah. Pro Pass'ten bir şey gelmiş. Vay bardi bardi bar. Geliyor. O baba geldi. Şimdi seç. Tamam. Tamam. Hiper şarj var. Hop. O kime geldi? Brock'a. İyidir. Güzeldir. Anam. Propes'e gir. Aşamalı ve efsanevi. Efsaneviye meraklıyım aga ben. Ve efsanevi değilmiş. Yanlış görmüşüm. Şizofren hastasıyım. Oh yeah. Evet. Efsanevi beşincideymiş ya. Efsanevi beleşe neden veriyorsun? Pro Pass. Pro. Yes, bekle. Şunu bir hemen şöyle yap. Tamam. Şimdi denemeye geçeceğim. İlk karakterimiz Kaze. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Önce bir eğitim alanına girelim bununla. Bakalım nasıl bir karakter, bir öğrenelim.
Fear not, everyone.
Oha.
Silent, deadly, unstoppable.
O. Anam. Bismillah. Dur şura. 3000 vuruyor. Daire olan kısmı ise 1000 1500 vuruyor. Ama 3000 olanı daha iyi. Bir de her iki vurduğunda şekiller değişiyor. Bakın. Gördünüz mü? Her iki vurduğunda şekiller değişiyor. Şekli değişiyor. Aha, ultisi neymiş? Benim bunu şuradan denemem gerekiyor.
A little wind, a little chaos.
Anam. Yani onlar bir şey atamıyor bu ultide. Dur bir ultiyi şunu atacağım, deneyeceğim. Hani şu hasar veriyor ya.
A little wind, a little chaos. I struggle, but my beauty must endure.
Oo, iyiymiş. Peki şurada bir tane balık özelliği var. Açtım, ne oldu? Anam dur dur, balık özelliği bitmeden dur. Oo, balık özelliği daha fazla vuruyor. Ya da daha az, bilmiyorum. Peki balık özelliğinde ultisi ne? Balık özelliğinde o. Neymiş? Dur. Şurada da bir şey, hiper şarjı bu. Hiper şarjı. Hiper şarjında ultisi.
Can taste your fear.
Bekle bir. Dur, hiper şarjını bir doldur şunu. Hiper şarjı bir doldur şimdi. Tamam, hiper şarjı da doldu. Hem hiper şarja hem balık enerjisine hem de ultiye basarsam ne olur? Balık enerjisine bastım. Şöyle ve o
Gentle fan, a mighty wind.
o oh çok iyi. De şu üçgen tarafıyla 3000, şöyle 3000, şöyle. Dur bir, şunun 4000 hasarı var. Benimkinin 30.000 yok. O 3000 hasarı var. O zaman ben buna vurursam bu direktmen ölür mü ya da 1000 canı mı kalır bunun?
I did not permit that.
Ve kazı iyiymiş aslında he. Peki şu ultiyi buna ultiyi bunun üstüne kullanıp
I struggle, but my beauty must endure.
hiper şarjım var, hiper şarjım var. Benden kaçın, benden kaçın.
Elegant.
Ha, ultisi can götürüyormuş. Bunu anladım. Peki. Şu çalıda saklanırsam. Hala dur, şundan bir hiper şarjı ve ultiyi doldur bir.
I struggle, but my beauty must endure.
Bir tane de ultiyi doldur. Ultiyi doldurdum. Balık enerjisini doldurdum. Hiper şarjı da doldurursam internet yok. Heh. Hop. Hadi hiper şarj. Vonye, vonye. Tamamdır. Şuna kaç hasar verir acaba? Bakın şu var ya, hiç ölmeyen şey. Ona kaç hasar verir? Balık enerjisi şu ulti ve Vonye, watcha, vonye, watcha.
I can
Canımı götürsün şu senin. Ha, ultisinin kenarındakilerin canı götürüyor sadece. O zaman ben bunu kenarına atsam böyle canı gidiyormuş.
But it must be done.
Ben bunu öğrendim. Peki kaze içindeyken ne oluyor?
I insist.
İçindeyken?
No need to apologize.
O korumalı kaze. Evet. Çok iyi.
Oshiroi on point.
Peki bunda alıştırma maçına girersem ne olur? Alevli anka kuşu geldi.
My, such rude company today.
Bakalım yenebilecek miyiz? Şimdi
Silent, deadly, unstoppable.
herkes de unstoppable diyor.
My mistake.
Allah Allah. Ver. Ver 3000'i şuna hop. Woo! Çok az canım var. Son anda kurtardı. Şurada bir can doldur. Vallahi geliyor. Hop. Yeah. Evet, nakavttayız. Şöyle sana bir bin.
You're still a winner inside.
Sana bir ultinin kenarını basarsam çok güzel olacak derken basamadım. Şuradan hemen. Allah, ben neden oraya gittim? Birinci turu kaybettik. Evet. Adam son anda kazandı. Şimdi ne yapacağız? Dur. Şu çalının içinden şuna bir 3000'i bastım derken şurada şunun kenarına atarsam bu tabi kazıyı bilmiyordu şimdi. <laughs> Koymuştum ki ben oraya. Dur. Ultiyi bir şöyle. Gel bakayım sen buraya gel. Sana 3000'i böyle koyarım işte.
Cherry blossom falls.
Do you?
Balık özelliği. Balık özelliğini açacağım şimdi. Açtım balık özelliğini. Double. Hop. Double hasar vereceğim. Double hasar. O neyse tabi. Anam anam. Vallahi kaç. Huh. Kaçtım. Bak git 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 git. Allah aşkına, Allah rızası için git. Hiçbirini öldüremediniz mi ya? Botuz biz. Botlara yenildim Allah aşkına. Ben ne kadar noobum Brawl Stars'ta.
So much chaos.
Evet.
So little calm.
Diğer karakterimize geçelim. Diğer karakterimiz Lumi. Evet, diğer karakterimiz Lumi. Gör, bak dur bir bekle bekle. Dur dur. Efsanevi kaz.
Oh my, I hope you're okay.
Dur dur. Brawl Stars'a ultra efsanevi gelmiş, unutmayın. Bakalım bir. Kaze ailesi tarafından yaşayan bir silah olarak yetiştirilse de istediği hayat bu değilmiş. Kenji ile birlikte Star Park'a kaçıp istediği gibi yaşamaya başlamış. Ama aynı anda hem mütevazi bir geisha ve hem de ölümcül bir ninja olmak kolay değil. Tamam. Lumi'ye bakalım. Lumi nerede? Heh. Bakalım Lumi'ye. Sık dur. Bu da yeni gelmiş. Lumi de yeni gelmiş. Bakalım. Sıkı bir metal müzik hayranı ve yetenekli bir davulcu olan Lumi, Star Park'ta çalışmaya başlayınca baget mi? Bagetlerini topuzlarla değiştir. Baget ne alaka bu arada? Bagetlerini topuzlarla değiştirmiş. Burada da zaten görüyoruz elinde topuz olduğunu. Topuzlarla değiştirmiş ve bu buz ve ateş elementlerini kontrol edebilmesi utangaç doğasını ve müzik tutkusunu yansıtmaya yetiyor. Bakalım bir Lumi neymiş? Eğitim alanına gidiyorum. O topuz atıyor. Mavi topuz atıyor. Anam dur dur. Ben bir şey fark ettim.
Dur bir. Bakın. Şurada iki tane mermisi var. Bir tanesi böyle uzun atıyor. Diğeri kısa atıyor. Kalan sonra bir tane bonus veriyor. O da mermileri geri çekiyor. Öyle öldürüyor. Bak. Hop. Hop. Çekerken de bakın şimdi arkadaşlar. Ne demek istediğimi göstereceğim. Dur bir. Şimdi bakın. Şuna bir tane vurdum. Diğerini de vurdum. Bu kadar canı kaldı değil mi? Çekerken de öldürüyor. Ya böyle. Ultisi neymiş? Ultisini tabii ki. Can götürme hiçbirinin. Tamam. Şöyle denemem gerekiyor. O
Mitään öljyä kuin saunamajuri.
çok iyi. Bekle, şunla çatışırsam ne olur?
I haven't got time for this.
Allah. Allah. Oh. Çok iyi. Dur canı bir yenile şurada hemen. Bak bana bakıyor. Sen benim orada olduğunu nereden görüyorsun? Yürürken de topuzları döndürüyor. Hep döndürüyor zaten. Şöyle bir ultisini şunu da deneyelim.
Even the smallest cow has horn.
Hemen. İyi. Şunu öldürebilir miyiz? Dur bir hiper şarjı neymiş? Bakalım bir. Ultisi hiper... Oha dur dur. Hiper şarjı bitti. Bir hiper şarj... Hiper... Şu bir şey atıyor. Dur hiper şarjı bir şey.
About.
Hiper şarjını bir doldur hemen. Şunu da bir doldur.
Breaking the sound.
Dur hiper şarjını da doldurursak. Tamam. Hiper şarjında ultisine bir şeyler oluyor. Sinirleniyor herhalde. Aa, Star Park. Star Park burasıymış. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Dur. Aç.
Soittaa kuin
Oo, çok iyi. Peki. Ben bununla gene arkadaşlar kusura bakmayın, bu video herhalde 30 dakika olacak. Alıştırma maçına gireceğim. Geri tabii çift hesaplaşma gelecek. Knockout geldi. Neden hep knockout? Şimdi knockout geliyor.
Evet. Adana. Adana.
I will give you all my heart.
Allah Allah. Hop. Allah Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Size attım bu emojiyi. Şimdi gel bakalım topuzlarımı ye. Git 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 git. Oo, double kill. Triple kill. Double kill attım. Double kill attım az önce, gördünüz mü?
I love you all.
I love you ne demek? Gelin gelin. Hop, topuzlarımı ye. Hop. Hop. Gel topuzlarımı. Topuzlarımı atıyorum ya. Hop hop. Allah. Double kill atar mıyım? Oo, double kill.
Stamina. Even the smallest cow has
Oh. Öleceğim, öleceğim, kaç, öleceğim, kaç. Zaten direkt sadece blok kalmış. Atar mıyım double kill? Atamadım ya. Evet, diğer karaktere geçelim. Diğer karakterimiz Jae-Yong. Jae-Yong. Thanos'un gerçek adı Jae-Yong'tu. Bu da Thanos'un hareketi olan şu hareketi yapıyor. O zaman bu Thanos. Nasıl oluyor bu? Neyse, Jae-Yong artık deneyeceğiz. Alıştırma maçına gireceğiz. Bu video herhalde 40 dakika olacak. Evet. Bekle. Ultisi yerine can sağlığı var. Nasıl oluyor ya? Ultisi. Yuh, ben bunu ilk defa görüyorum. Ultisi yerine can sağlığı var. Bu nasıl bir şey? Evet. Dur dur, bir can sağlığını atma. Şuna bir vur. Tamam, bakalım can mı veriyor? He, az önce birisi alamıyor dedi ya. He, bu karakter alamıyor diyor.
Şimdi de böyle oldu. Dur.
This song is for you all.
Bu ne şimdi? Ha, kendine can basıyor herhalde. Bekle. Sen bir dur bir. Şu bir bana saldırsın. Tamam. Ha, kendimize can veriyor. Dur, ne atıyor bu? İksir atıyor. İksir kaç hasar veriyor? 1700 hasar veriyor. Bunun başka şeyi yok mu? Ne çizdim bakın.
Sing when you are winning.
Dur bir. Şunları hemen direkt bitirebilir miyiz? Zaten ultisi sadece can doldurmaya yarıyor. Hepsini bitirebilir miyiz acaba? Diye. Oo, hepsini bitirdim. Arkadaşlar, şuradaki saniye başı hasar 3000 olursa kazanırım. O 10.000 oldu. İzleyin.
This song is for you all.
Videoya böyle olsun diye yaptım. Yani başlığı böyle olsun diye yazdım. Neyse. Şimdi bu karakterle alıştırma maçına gireceğim.
Triumphant melody.
Yani alıştırma maçı dedim. Ne biliyor musunuz? Arkaya bakın tabii bir. Arkama bakın. Dıp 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 dıp. Ha, şimdi bak Thanos'un hareketini yapıyor geri. Gene. Aa bak. Aa bak ben de yapıyorum. Yaptım, gördün mü? Şimdiki karakterimiz Finx. Evet, Finx. Diğer karakterimiz Finx. Evet. Bunun bir sesine bakmak istiyorum. Çünkü bu maske takmış, erkek mi kadın mı belli olduğu yok. O zaman bunun bir sesini dinleyelim.
Perfect lag.
Anlayamadım.
وروني هتعملوا ايه. يلا يا رجالة.
Time for a cat nap.
Catnap mi? Bu Poppy Playtime oynuyor o zaman. Poppy Playtime'da Catnap diye bir karakter var. Neyse, o eğitim alanına gidelim. Vay arkadaşlar. Bu eğitim alanı.
واحد.
Ve ne vay arkadaşlar. Evet, ultisi neymiş? Bir şunu da deneyelim. Şunda.
Cataclysm!
Anam. O ultisini ulti atınca he hasar, üçlü hasar. Bu nasıl olabiliyor? Bu arada bu Arap herhalde. Bu karakter herhalde Arap. Ulti ne ultisi?
وجعتني يا جدع.
Yuh. Dur bir, ultisi ne o işe yarıyor?
Time for a cat nap. That was positively embarrassing.
Ay. Hop. Hadi. Ben değdirdim hasarı ama.
أخدت على قفا. I like big boxes, and I cannot lie.
Boxes mı? Box yapmayı da seviyor bu. Hemen şuradan şunun önüne hatıramızı bırakalım. Evet.
I'm way too curious to be furious.
Şu. Gene saniye başına hasara bakın. Bak şurada. Vaça vaça. Bak nasıl yükseliyor. Bak görüyor musun? Bak bak. Öyle hasar veriyorum ki saniye başı hasar yükseliyor bak. Vaça. Ultisinin ben neyi işe yaradığını anlayamadım ama. Dur bir deneyeceğim. Kendimi atıp deneyeceğim. Bak. Herhalde ultisi, bunun da ultisi can veriyor. Dur bir. Kendimi atmak için hazırladım. Sen bana biraz hasar ver. Tabi veremiyor. Tamam, bu kadar yeterli.
Perfect plan.
Aa! Buraya geldiğinde mermisi yavaşlıyor. Bu işe yarıyor ultisi. Bekle o zaman, dur bir. Bir tane daha ulti bas. Yani dur dur. Ben ultinin ucunda kalacağım. Dur.
Ne oldu? Mermiden kaçacağım. Hop hop. Nasıldı ama ultisi bu işe yarıyormuş. Bir de şunları öldüreceğim. Zaten bunlar direkt ölür. Dur bir. Tamam. Bugünlük karakterimiz bu kadardı. Korkuttuysam özür dilerim ama bugünlük karakterimiz bu kadardı. Yeni gelen karakterleri bilmiyorsanız size özetini çıkarmış oldum. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman. Bu sefer köpeğim görüşürüz desin. Ya kamerayı niye alıyorsun? Görüşürüz o zaman.